iki bin yirmi beş yılının ilk Türkiye Turizm Tedarik Buluşması gerçekleştirildi. on beş on sekiz Ocak tarihlerinde yapılan Türkiye Turizm Tedarik Buluşması sektör temsilcilerini, satın alma paydaşlarını ve firmaları bir araya getirmek için beşinci kez düzenlendi. Gerçekleştirilen buluşmaya Türkiye Turizm Tedarik Buluşması Yönetim Kurulu Başkanı Bülent Bilgiç, Askon Antalya Şube Başkanı Onur Kacar, OTET Kurucusu Başkanı Hakan Halit Yeni, ATSO Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Hacı Süleyman, Kemer Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği Başkanı İlhan Arıdıcı, Muratpaşa ve Konyaaltı Belediye Başkan Yardımcıları, Antalya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İdris Taş ile birlikte diğer sektör temsilcileri ve S T K temsilcileri katıldı. Program saygı duruşunda bulunup İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Türkiye Turizm Tedarik Buluşması Yönetim Kurulu Başkanı Bülent Bilgiç kürsüye çıkarak açılış konuşmasını yaptı.
Gönül birliğinden güç birliğine çıktığımız bu yolda bizi yalnız bırakmadığınız için sizlere şükranlarımı sunuyorum. Bizim için çok değerli olan bu yol, yolun bir kilometre taşı olduğunuz için kendimizi çok şanslı ve gururlu hissediyoruz. Bu birliktelik bundan sonra Türkiye'nin her bir yerinde büyüyerek çok daha büyük işlere sizlerle birlikte atacağız. Daha önce Türk Türkiye Satın Alma Yöneticileri Derneği kurucu başkanı olarak dördüncü kez düzenlediğimiz tedarikçi çözüm ortaklarımızı ve profesyonel otel yöneticilerini bir araya getirdiğimiz bu buluşmaların beşincisini gerçekleştireceğiz. Şu anda değerli katılımcılarımızı ve sizi, ziyaretçilerimizi gördüğümde yaptığımız işin ne kadar doğru ve yerinde olduğunu düşünmekteyim.
Bülent Bilgiç, Antalya'da yaptıkları çalışmaları birçok ilde de yaptıklarını söyledi ve yola devam edeceklerini kaydetti.
Turizmin başkenti Antalya'da yakmış olduğumuz bu meşaleyi Nisan ayında, bunu ilk defa söylüyorum, Nisan ayında Bodrum, sonrasında Kapadokya ve Kıbrıs destinasyonlarında da yapmak üzere var gücümüzle çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Bilgiç'in konuşmasının ardından sahneye çıkan Askon Antalya Şube Başkanı Onur Kacar, bugünkü toplantının amacına değindi.
Gönül birliğinden güç birliğine sözü gibi gönül birlikleriyle güçlerimizi birleştirerek işlerimizi daha kolay kılabiliriz. Bu birlikteliği sağlayabilmek için platformlar oluşturmalıyız, iletişim ağlarımızı güçlendirmeliyiz, eğitim ve farkındalık çalışmalarını yapmalıyız. Ortak akıl yürütmeli ve bugün bizleri bir araya getiren bu tarz etkinliklere sahip çıkmalıyız.
OTET Kurucu Başkanı ve Başdanışmanı Hakan Halit Yeni ise birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Turizm Tedarik Buluşması Fuarı şüphesiz çok kıymetli, sektöre çok büyük bir değer katıyor.
Bülent Başkanım ve kıymetli ekibini, değerli ekibini bu muhteşem organizasyon için, yapmış oldukları bu organizasyon için yürekten kutluyorum. Tüm housekeeping camiası adına kutluyorum efendim. Tüm Türkiye genelindeki housekeeping dernekleri olarak birliğimizi, beraberliğimizi, dayanışmamızı devam ettireceğiz. Nice fuarlar diliyorum. Her birinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
ATSO Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Hacı Süleyman da Antalya'nın ve Türkiye'nin iki bin yirmi beş yılında turizmde rekor kıracağını söyledi ve sözlerini sürdürdü.
iki bin yirmi dört henüz çıkmadı. Ocak ayının sonuna doğru bekliyoruz ama dünyada dördüncü olma hevesimiz var. Şehirler bazında Antalya'nın da üçüncü olma hevesimiz var. Hevesimiz diyoruz, artık hedefleyemiyoruz geçmiş yıl olduğu için. Ama eğer olmamışsak bile iki bin yirmi beşte kesinlikle üçüncü olmayı hedefliyoruz. Bütün bu aile hep beraber çalışırsa biz çıtamızı yukarıya doğru kaldırabiliriz. Bunların çünkü hiçbiri sadece deniz, güneş ve kumla olmuyor. Dünyanın birçok ülkesinde aynı özellikler var. Dünyanın birçok ülkesinde tarihi ve kültürel değerler var. Ama dünyanın çok az ülkesinde bizim gibi toplam kalite var.
Antalya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İdris Saç ise Bülent Bilgiç'i başarılarından dolayı kutlayarak fuarın dünyaya açılan bir kapı olduğunu söyledi.
Her bir fuar Antalya'nın dünyaya açılan penceresi konumunda. Emek, yürek işi. Çok organizasyon yapan bir meslek örgütünün başkanı ve yöneticisi olarak bu faaliyetleri yapmak inanın çok zordur. Çok iyi bilirim. Sayın Bülent Bilgiç'i kutluyoruz.
Buluşma kurdele ve pasta kesiminin ardından katılımcıların fuar alanını gezmesiyle devam etti.